Efendim selamun aleyküm. Bugün 27 Eylül 2023 Çarşamba. Günlerden yorumlu yorum günündesiniz. Efendim gündemimiz Türkiye'nin gündemi olan Düzce Lisesi, 100 yıllık Düzce Lisesi ve daha sonra 15 Temmuz Şehitleri Anadolu Lisesi olarak değiştirildi. Tartışma bu. Şimdi şehirleri yaşatan bir tarih vardır. Tarihiyle yaşar şehitler, şehirler pardon. Şehitler ölümsüzdür ama şehirler tarihleriyle yaşar. Bugün Düzce Lisesi 100. yılında Düzce Lisesi ismiyle kavuşmuştu. 15 Temmuz hain girişiminden sonra bu ülkede muktedir olup iktidarlara hükmedenlerin yaptığı hesabın bozulduğu gündür 15 Temmuz. Milletçe, ülkece asırlardan beri bağımsız olma idealinin gerçekleştiği gündür 15 Temmuz. Bu isim verilmiş buraya. Ama Düzce Lisesi 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi olarak ismi değiştirilmiş. Bundan Haziran aylarında 6 ay önce gibi bir zaman içinde bu Düzce Lisesi'nden mezun olanlar, dernek, hatta Doktor Faruk Özlü de bu Düzce Lisesi mezunu. Ya ve bu talep edilmiş bakanlığa 100. yılımızda 100 yıl oldu. Türkiye'de de 3 tane lise var böyle 100. yıl dolduran efendim 100. yılına gelen. Bu lisenin ismi Düzce Lisesi olsun denmiş ve teklif edilmiş bakanlığa. Bakanlık bunu uygun görmüş. Uygun görmüş. Uygun gördükten sonra da bu isim değiştirilmiş. Düzce Lisesi olmuş. Ama iki günden beri sosyal medyada yapılan haberler, özellikle Vali Sayın Selçuk Aslan Beyefendi'ye, efendim nasıl ismini değiştirirsin? Ya Sayın Vali'den önce bu zaten aşırılmış, pişirilmiş, önüne koyulmuş. Bakanlık da onayı da var. Vali Bey de 100. yıl diye efendim gelip halisane niyetiyle bir şekilde buna bakanlığın oluruna olur vermiş. Bir sorumlu arayacaksak bu bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir oluru. Şimdi Vali Bey'in, Sayın Aslan'ın burada suçu ne, günahı ne, eksiği ne? Efendim 15 Temmuz'un ismini değiştiren vali ne alakası var? Ne alakası var bununla bunun?
Ha, 15 Temmuz Şehitler Okulu olarak ismi bugün itibariyle değiştirildi. Düzce Lisesi olsa ne olurdu? Çok da bir şey sıkıntı olmazdı. Ancak orada 15 Temmuz Şehitleri Düzce Lisesi eklensin. Bu da olsun. Anadolu Lisesi değil de 15 Temmuz Şehitleri Düzce Lisesi ismi 15 Temmuz'u bu millete anlatmak için bir ibare kalsın, kabul. Bu da olabilirdi ama o kadar çok tiye alındı ki sosyal medyada bu makara Türkiye'nin gündemi olduk gittik. Şimdi bugün itibariyle de eylemler başladı. İnsanlar oturuyor işte Düzce Lisesi olsun, bu olsun, şu olsun. Şimdi iş bilenin diyor kılıç kuşananın diyor büyükler. İş bilen kılıç kuşananın. Buradaki bence hiçbir art niyet yok. Teklif edende de yok, onaylayanda da yok, düzeltende de yok. Art niyet aslında öküz altında buzağı aramak isteyenlerde bir art niyet var. Ben hasbelkader kendi çapımda, kendi yaptığım araştırmalara göre dolu dolu Anadolu, Anadolu'nun yiğit bir evladı Sayın Aslan. Sayın Valimiz. Gönül insanı. Yani Anadolu'dan yetişme. Kaldı ki burada 15 Temmuz'a bir sempati, bir devlet çizgisi nerede duruyorsa Vali Bey de orada durur. Vali Bey'e efendim şimdi hani büyükler yine büyüklerin sözüyle aslında hayatımızı yönlendirebiliriz. Her lafa diyor, her lafa cevabım var ama lafa bakarım laf mı diye, söyleyene bakarım adam mı diye diyor büyükler. Şimdi buradan bu işi bu kadar sulandıran, bulandıran, havalandıran, işte ateşlendiren, tiye alan, fiye alan bunların amacı ne? Dert ne? Bu çok ciddi bir şey. Düzce'de bu kadar sorunumuz var. Düzce'de bizim hava kirliliğinden nefes alamıyoruz. Şurada 2 ay sonra başlayacak. O Düzce'yi veya toplumu ilgilendiren bir meseleyi ilgilenenler, o troll orduları, ya bu millet burada boğuluyor diye niye bu kadar gündem yapmazlar? Yani netice itibariyle burada gelinen sonuç, hani sebep ve sonuç diyor rahmetli bir devlet büyüğümüz diyor ki Mahir Kaynak.
İyi bir devlet büyüğüdür. İyi bir istihbaratçı. Türkiye'ye büyük hizmetler olan bir isimdi Mahir Kaynak. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Bir diyor olaydan diyor, olayı değerlendirirken bu olayın bir olay oldu, kavga oldu, işte gürültü oldu, bir aksiyon oldu. Bu işi diyor, bu işi tahlil ederken kazanan kim? Kazanana bakacaksın. Kazanan kimse kavgayı çıkaran odur, tertipleyen odur. Bu işte Düzce ne kazandı ya? Düzce Lisesi ismi değiştirildi. 15 Temmuz Şehitleri Anadolu Lisesi oldu. Daha sonra da gelen bu enformasyondan sonra yeniden Düzce Lisesi oldu. Bu işten kazanan kim? Kim kazandı bu işten? Şimdi eğitim ve eğitim dediğiniz zaman çok önemli bir milli eğitim var. Bir de Milli Savunma Bakanlığı var. Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı. Diğer bakanlığın başında milli yok. Eğitim çok önemli. Ben buradan o troll ordusuna, Düzce Lisesi'nden gündeme getiren yere arkadaşlara, siyasetçilere, eylem yapanlara gidin Sarsılmaz'ın önünde oturun. 2017 yılında Düzce'ye lise yapacağız diye protokol imzalanmış devletle. Gidin Aycan'ın önünde oturun. Siz buraya söz vermişsiniz bu santral yaparken çevrede birçok devletin tasarruflarını kullanmışsınız. Peki niye bu tepkiler bu şekilde verilmiyor veya hassasiyetler bu şekilde dile getirilmiyor? Yani neticede geldiğimiz husus şu: attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değecek. Eğitim diyoruz ya, eğitim. Şimdi biz eğitim aldığımız dönemde lise yıllarında kırtasiyelerin önünde kuyruklar beklerdik. Kitap ne zaman gelecek? Hangi kitap gelecek? Geldi mi? Gitti mi? Şunun kitabı, bunun kitabı. Şimdi eğitim dönemi başladığında devlet kitaplarını gönderiyor. Yani yaptığı sisteme göre, eğitim sistemine göre. Ama bir çetemi var, bir yapımı var. Ne oldu belli değil. İlk öğretimden liseye kadar yardımcı ders kitabı lazım. O lazım, bu lazım. Bütün öğretmenler, kırtasiyeciler, şunlar bunlar efendim ne yapıyorlar? Yeni kitaplar aldırıyorlar. Zaten millet ekonomik sıkıntı içinde bir hal içinde olmuş. Hal de yani nasıl izah edilir bilinmez. Yani yaşayan bilir bunu. Evladı olduğu zaman söz konusu insanlar her türlü fedakarlığı yapıyor. Bugün bu eylem, söylem, toplum mühendisliği adına ne koyarsanız koyun. Bunun mücadelesini veren insanlar şu Düzce'de Milli Eğitim Müdürü Sayın Tamer Kırbaç'a buradan sesleniyorum. Sayın Müdür, okullarda öğretmenler, okullar neyse yardımcı kitap dayatmasıyla binlerce lira insanlara bedeller ödetiyorlar. Belki bir kitap 300 lira, 250 lira, 500 lira, 150 lira neyse. Ama totale baktığınız zaman çok büyük rakamlar. Bu devletin kitapları ne işe yarıyor arkadaş? He? Birçok talim terbiye kurulundan, birçok uzmanların hazırladığı kitapların bir hükmü yok. Yeterli değil. 2 tane, 3 tane öğretmenin, basım evinin, kitap evinin neyse hazırladığı kitap çocuğumuzun ufkunu açacak. O mu? Bunu da öğretmen de alet oluyor, okul müdürü de alet oluyor, Milli Eğitim Camiası da alet oluyor. Ha Tamer Kırbaç'ı eleştirecek misiniz? Buradan eleştirin. Gidin okulun önüne, asın tabelanızı, pankartınızı çıkarın. Ek kitapla bu milletin çocuğunun, bu milletin soyulmasını istemiyoruz deyin. Bu ses, bu toplumda bir fayda. Yardımcı kitaplar lazım, o lazım, bu lazım. Yani bu kitapları devletin hiçbir tane uzmanının, heyetinin bilimsel çalışmasının ehemmiyeti yok mu? İş geliyor hepsi menfaate. Bakın bu memlekette ibadetinden konuşanlar var, ihanetinden konuşanlar var. Vicdanından konuşanlar var, cüzdanından konuşanlar var, işkembesinden, midesinden konuşanlar var. Bunları tabii oldu, olacak, olacaktır da. Ancak burada şu var. Toplumun bir beldenin, bir bölgenin, bir vilayetin meselesi, gündeme taşınan meselesi o topluma, o insanlara katkı sağlayacak. Ben hiç görmedim bir tane pankart asıp da efendim veya bir tane döviz yazıp da bu ek ders diye alınan kitaplar ne olacak? Bu çocukları bu kitap çılgınlığının içinde ailelere bedel ödettirme noktasında hiç kimseden bir ses duymadım. Niye ses vermiyoruz? Niye sessiz kalıyoruz? Ama hassas konular. Düzce Lisesi niye 15 Temmuz oldu? Efendim 15 Temmuz'dan Düzce Lisesi'ne döndü. Şimdi Düzce Lisesi'nden 15 Temmuz'a döndü. Ne elde etti toplum? Kime ne fayda sağladı bu kavga? Burada bir iyi niyet var. İyi niyette bunu sormak lazım. Bu Düzce Lisesi'nden yetişmiş olan insanlara sormak lazım. Faruk Özlü de Düzce Lisesi'nden mezun. Sorun. Faruk Özlü'ye soralım. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Diyelim.
Çok önemli. Düzce Lisesi'nden birçok insanlar yetişmiş. Ha, orta nokta bulunması lazım kavga etmeden. Hani Nasrettin Hoca'ya gelmiş iki tane muhalif kavga etmiş insanlar. Hocam demiş, bu bana böyle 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 yaptı. Hoca dönmüş, sen haklısın demiş. Demiş ki yanındaki ihtilaflı olduğu insan, hocam öyle değil. Nasıl? Böyle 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 yaptı. İşte kendine göre haklılığını anlatıyor. Demiş ki sen haklısın. Hanımı da hocanın yanında oturuyormuş. Hanım anne. Efendim adam demiş, bunların biri haklı, biri haksız. Sen ikisine de haklı diyorsun deyince hoca dönmüş. Hanım demiş, sen de haklısın. Nasrettin Hoca'dan, büyüklerden öğüt alalım. İtilaf mı var? Var. Sıkıntı mı var? Var. Ama o kadar büyütülecek sıkıntı yok. 15 Temmuz Şehitleri Düzce Lisesi. Bitti mi? Bu kadar basit. Fazla yorulmaya, sıkılmaya, dertlenmeye gerek yok. Bunun üzerinden ideoloji olarak da, siyasi olarak da devleti de, milleti de, siyaseti de dahil etmeye gerek yok. Hani Süleyman Demirel bir şey demişti. Camiye ve okula, kışlaya, camiye, kışlaya ve okula siyaseti sokmayalım. Biz siyaseti okula sokmayalım. Bu işin büyükleri mutlaka daha doğrusunu bilecektir. Ama hani yine söylüyorum, iş bilenin kılıç kuşananın, işi bilmez bürokrat, işi bilmez siyasetçi takip etmezse bunu, bilmezse etmezse netice böyle gelir. İlin patronu il başkanıdır. Ne olup ne bittiğini bilecek. Milletvekilleridir. Ne olup ne bittiğini bilecek. Eğer bugün Düzce Lisesi dönüşümünde AK Parti il başkanının, iki tane milletvekilimizin, belediye başkanımızın hiçbir bilgisi yoksa bu yazık. Eğer varsa, bugün bir değişim varsa da bütün fatura, bütün eksik Vali Bey'in üzerinden yürüyorsa bu başka bir şey yazık. Daha fazla yazık. Efendim Cuma günü akşamı saat 6'da yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.